Hı?
Ondan sonra sizin bu çektiğinizi sonra da bu salonun girişi ondan sonra içeride.
Hı? Nesin sen?
Ben e, evet.
Hı? Yönetmen misin sen?
Olur mu?
Hareket et. Hı? Hı?
Ya yapıyorum bu sporu ya.
Hı? Kestik.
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 Alp sakalların hakkında ne düşünüyorsun? Onlara son kez bak. Bir de Emir'e bak.
Güzel oldu Emir güzel oldu ya.
Emir güzel mi?
Çapraz çekme öyle. Niye çapraz çekiyorsun? Dik yapma şunu. Kestik.
Noel Baba Alp. Bir ho ho ho. Abi. Ha.
Güzelliğe bakar mısınız? Yani has erkek gerçekten böyle uyanır yani herhalde. Gözlükler, kıyafet şuna yani.
Bak anne, annemizin karnına böyle çıkıyoruz.
Şuna, şuna bakar mısın şu duruşa? Maşallah maşallah. Saçına kurban olayım. Gel bakalım. Hmm. Oh, oh.
Uzaklaşma şey yok mu?
Çekiyorum. Bağırmıyorum. Böyle çektim. Ha, poz değiştir, poz değiştir, poz değiştir.
Yok ya bırak bu hevesini kaçırdı şimdi.
Hmm. Cansu merhaba.
Merhaba. E, Emir şimdi çeksen ne olur?
Kestik. O şimdi asker canım kaka ister.
Fark etmemişim.
Oha Emir.
Haşhaşa benziyor yalnız.
Arkadaşlar Kütahya'nın spesiyel gözlemesi.
Bunda haşar patates dedi.
Bence mantı.
Net mantı bu arada.
Patatesli gözleme. Bir tane de yaren diye böyle bir dürüm yapmışlar gözlemeyi.
Bu daha çok beyti.
Bakalım. Hayırlısı.
Evet. Bay bay. Diyorsun ha.
Bak yaklaştık ya.
Lan asker oluyorsun lan.
Az kaldı.
Lan vallahi. Lan bir ay lan.
Tüm buna burun kıllarım, sümüklerim. yani gerçek gıdım. Daha göstermek istediğim varsa yani artık verelim her şeyi açık açık artık. Afyon'un meşhur vişneli ekmek kadayıfı bir de kaymaklı. İster gibi şimdi Emir ilk defa burada ek- Oğlum şu köpüşe bak. Çok güzel. Susar mısın abla artık sus ya sus kadın sus ya.
Bu kadar güzel olacağını tahmin etmiyorum.
Aa Alp Bey siz de mi buradaydınız?
Evet nasıl şey yapıyorsun?
Arkadaşlar. Bu Alp gitti gideli bize çok şeyler değişti.
Evet.
Hayatımız rahatladı. Gençleştik resmen.
Bakın şu surata bakın. Bir Alp varken hatırlayın. Alp yokken hatırlayın. Ne kadar şey, ne kadar mutluyuz.
Ne kadar mutluyuz. Ne kadar iyi ki gitti ya. İyi ki gitti yeter be.
Oh be. Oh be vallahi ya bir, bir ay tatil.
Vallahi hiç de sevmiyoruz bunu ha.
Hiç sevmiyoruz. Ne işimiz var ya?
Biz niye geldik buraya?
Ben lokum almaya geldim.
Ha, ben de lokum almaya geldim.
Hmm, güzelmiş.
Güzel lokum varmış arkadaşlar.
Kadayıf yedik.
Ha, O yüzden sırf o yüzden Afyon'a kadar geldik. Bu Alp'i de çaktırmayın.
Olmaz bu iş.
Hayatımız düzene girdi. Vallahi çok rahat.
Gerçekten ya.
Gençleştim resmen ya. Bu kadar mı fark eder?
Bu kadar fark ediyormuş ya. Ne derler? Neyse şeyin çıksın. Baktın mı? Ne, neydi onun adı?
Duygusal yanının çok gelişken olduğunu söylemek gerekir. Duygusal ve sezgisel, şöyle göstereyim yanın son derece kuvvetlidir, doğrudur. Yaratıcı yolunuzun farkına varmalı, yenilikleri <laughs> takip etmeli. Askere gidiyorum. Her zaman iyimser bir düşünce şekli. Ha bak yanlış cevap verdiniz. Bu da şans numaralarıymış. Alın zengin olun arkadaşlar. Buyurun.
Son.
Hakikaten ne?
Çıktı mı?
Çıktı mı? Çıktı işte oğlum.
Evet. Yaratıcı işlere meyillisin ve insanlarla uyum içinde çalışabilirsin. Emekli olduğunda 58 yaşında emekli oluyorum.
Bu kim?
Alp de düşük.
Ben askerdim bu niye full?
Alp yoksa.
Sağlığım da ölüyorum zaten. Emekli olduğunda falan diyor ben ölücüyüm.
Sen hurilerle galiba orada.
Uğur ilerle.
Aşk yap. Aşk Bak şuradan gibi değil mi şimdi böyle?
Aha ya.
Bir geliyor.
Emir'in falı. Getir bakalım.
Düşünce ve duygularına bulaşıcı olduğunu unutma. Emekli olduğunu arkadaşlara bağını koparmamalısın. Değişim kaçınılmazdır. Gelişim ise bir seçimdir.
20 bin lira.
Çizgilerinizi seçimde bulmanız için esnek görünür. Elde edebileceğiniz en büyük başarı kendinizin efendisi olduğunuzu idrak edin. Yani o ne demek lan? Şansımız bu.
Köle olma diyor. Yani kendinin efendisi ol diyor.
Aşk aşkımız 7.
İstanbul kölesi Emir.
Sa- sağlıklıyız. İş iş 3 lan.
Askere gidiyorsun diye şu an yok ki.
Askere gidiyorsun diyor.
Doğru, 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 doğru söylüyorsun.
İş yok ki oğlum.
Bu çok şu şey, benim işim kaç çıkmıştı?
Şans tamam. Gerçekçi.
Benim işim, o benim işim. Oo.
Nereden? Bundan da var.
Oğlum sen nereden girmeye çalışıyorsun?
Ya ben çocukken hep bu kaydıraktan gidiyorum zaten.
Yok. Hiç yol yordan bilmiyor bunlar görüyor musun?
Bizde yol yordan yok ya.
Oğlum ben küçükken çok severdim bunlara. Demek ki hala seviyorum. Oğlum ne yapıyorsun?
Alp bak asker asker antrenmanı asker antrenmanı hadi.
Ant Antrenmanlı gidiyorum ha. Yukarı çıkan kamerayı alıyor çıkıyorum hemen.
E tabi.
Nasıl?
Şöyle bir manzara, Kütahya manzarası görelim bu arada. Kütahya manzarası gel, alttan bizi çekiyor. Kütahya manzarasına bakar mısın? Bana sansürlersiniz artık. Maşallah. Hazır mısın komutanım? Kafamı şuraya vuracağım ben. Gel gel vurmazsın vurmazsın. Bir şey söyleyeyim mi? Siz iki tane, bir elle. Eee işte. Eee işte. Al bakalım. Komutanım nasıl? Nereden başlayacağım? Devam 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 buyurun. Şu an bende. Hakkı gitti hakkı uçtu. Hakkı zaten.
Bir dakika arkadan çektirme.
Her perşembe burada.
Çektirme.
Kütahya manzarası.
Oraya şey yapar Berkay'la Koray arkaya bir tane boyu fotoğrafı koyar orada. Kalçayı sansürler.
Kütahya manzarası gel gel. Şöyle boydan. Oy oy. Oy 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 Kütahya manzarası Kütahya.
Yapma. Komutanım yapmayın. Emir malzeme gözüktü mü?
Gözüktü bayağı güzeldi.
Ne yap? E salak nasıl o zaman çektin?
Bilerek çektim.
Oo.
Hadi bakalım inşallah çocuk yoktur. Allah'a kavuşur Allah. Önce bir yavrum var mı içeride biri? Boşalt boşalt. Haydi haydi haydi. Haydi vallahi gidiyorum.
Bir tane şey izlediniz mi?
Arka arkaya gidiyor.
Yolu kapatayım mı?
Su parkında bir çocuk var böyle sallıyor sallıyor kaydırıyor.
İttiriyor.
Sonra onu yapıyorum ya.
Ne yapacaksın?
Evet. Bak sen bir oraya otur, o Hakkı sana göstersin.
Ne yapacaksın?
Sen otur.
Otur sen yabancı değil. Hakkı yap şovunu oğlum.
Hocam geliyorum he.
Oğlum.
Çok iyi çok. Aa, dur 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 dur. Heh.
Ben gidiyorum.
Hoşça kal kendine iyi bak.
Bana ne oldu? Ay, AirPods gitti.
Oğlum ben kayamıyorum ya. Her yerime elektrik çarpıyor. Oğlum kötü.
Ayakları kaldı.
Abi. Oğlum dokunma bak bakın çarpılırız. Onları
Ananı
Benim kredi kartı, bu Airpod hepsi gidiyor önden.
Ah, hakkı yeninkini topluyorum ben orada önden.
Bak önden. Dur dur bak bir dakika. Önden çata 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 ta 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 sesler geliyor. Benden de tı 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 tı. Çarpıla çarpıla geldim.
Ben bir yere baktım sağa sola vuruyorum.
Cebime koyayım.
Kaldırdım ayakları güm aşağı.
Ay çok iyi.
Çok iyiydi.
Fortnite'da hani böyle biri ölünce Fortnite'da
Bir daha bir daha.
Burayı çok beğendim.
biri ölünce eşyaları etrafa saçılıyor ya. Benimki de.
Senin böyle-
Benim her şey etrafa saçılıyor.
Hayır abi bir de benim boydan yetemedim.
Benim tam geliyor.
Kaymaya çalışıyorum. Dönerken ayaklarım hep vuruyor. Ama bir yerden sonra çok hızlandı orası çok fena.
Evet bir yerden sonra çok hızlanıyor.
Verimli Kütahya'yı beğendik.
Çok iyi çok iyi.
Güzel güzel.